Hattımızda ceza hukuku uzmanı avukat Profesör Doktor Vahit Bıçak var.
Hukuk uzmanı Profesör Doktor Vahit Bıçak telefon hattımızda. Merhaba Sayın Bıçak.
Bu kez telefon hattımızda yine değerli bir hukukçu var. Ceza hukukçusu avukat Profesör Doktor Vahit Bıçak'la konuşacağız. Sayın Bıçak merhabalar, hoş geldiniz.
Hiç kimse Molotof kokteylinin silah olmadığını ifade edemez. Türk Ceza Kanunu'nun 6. maddesi ortadadır. Molotof kokteyli tıpkı Kaleşnikov gibi bir silahtır. Hangi suçun işlenmesinde kullanılmışsa ona göre o suça verilecek ceza verilir. Silah kullanıldığı için de ilave bir artırım uygulanır.
Konuğumuzla meseleyi biraz daha açabiliriz. Ankara'da konuğumuz hukukçu Vahit Bıçak, avukat Vahit Bıçak, Polis Akademisi eski öğretim üyesi, İnsan Hakları Dairesi eski başkanı Vahit Bıçak. Hoş geldiniz Vahit Bey. Sayın Bıçak çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Az zamanda diyebiliriz veya yayıncılık açısından çok zamanda çok şey öğrendik. Sağ olun efendim, çok sağ olun.
Profesör Doktor Vahit Bıçak telefon hattımızda 28 Şubat süreciyle ilgili davayı yine konuşacağız.
Hocamla devam ediyoruz. Hocam siz hukuk penceresi de dahil olmak üzere arkadaşlara sorduğum soruyu size de sorayım. Siz bir hukukçu olarak geriye dönüp baktığınızda Sivas'ta ne görüyorsunuz?
Profesör Doktor Sayın Vahit Bıçak'la konuşacağız. Yürüyen davaları.
Katıldığınız ve katkılarınız için Profesör Vahit
evet, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Ceza hukuku öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Vahit Bıçak'a soracağız işte bu soruları. Efendim hoş geldiniz
Çok teşekkür ediyorum. Adli eğitim aldım. Ücretsiz bir sertifika gönderirsiniz artık bana. <laughs> Dersi başarıyla verdiğime dair. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Ve sormuş olduğunuz sorularla konulara ne kadar vakıf olduğunuzu ortaya koydunuz.
Çok teşekkür
Her türlü sertifikayı hak ediyorsunuz.
İltifat ediyorsunuz. Sağ olun efendim. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Sayın Vahit Bıçak. Aslında birçok dava var konuşulması gereken ama sürelerle sınırlıyız.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Değerli görüşleriniz için bir kez daha teşekkür
İyi yayınlar Selma Hanım.
Yeni düzenlemeyi nasıl buluyorsunuz? Üçüncü yargı paketini.
Teorik bir durum mu söz konusu? Pratikte uygulanabilir mi? Ne dersiniz?
Çok teşekkür ederim bilgilerinizi, değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür eder. İyi yayınlar dilerim.
Sayın Bıçak çok çok teşekkür ederiz. Bu konuya
Ben teşekkür ederim Oğuz Bey. İyi yayınlar.
İyi akşamlar diliyoruz.
Ceza Hukuku hocası Profesör Vahit Bıçak var. Vahit Bıçak Hoca'ya da hemen Ankara stüdyomuza kendisi merhaba diyelim. Hoş geldiniz siz de efendim Ankara stüdyomuza merhaba.
Bu çerçeveden baktığımızda bir hukukçu gözüyle buradan tüme nasıl varırsınız? Ben geldim, siz de devam edin diye söylüyorum.
Sayın seyirciler, ceza hukukçusu Profesör Doktor Sayın Vahit Bıçak Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Bıçak hoş geldiniz efendim.
Kitap aynı zamanda Polis Akademisi'nde polislere bir ders kitabı olarak da okutuluyor.
Hocam, bunu bulabiliyoruz değil mi biz kitapçılarda?
Bu tabii piyasada bulunabiliyor.
Şu anda piyasada
Yani. Çünkü polise ne gibi eğitim verdiğimiz aynı kitabı vatandaş da okuyor, haklarını biliyor.
Aynı kitabı polis de okuyor, yetkilerini biliyor.
Polis Akademisi Güvenlik Bilimleri Fakültesi'nin öğretim üyesi Profesör Doktor Vahit Bıçak'la birlikteydik. Öğrenci protestolarını değerlendirdik. Polisin ne hakkı vardır, vatandaşın ne hakkı vardır? Onları kısaca konuştuk ama ilgilenenler son kitabına göz atabilirler. Yarın akşam 18.10'da biz Söz Sende.
Bugünkü bültenimizde bu tartışmaları enine boyuna değerlendireceğiz. Karşımızda ceza hukukçusu Profesör Doktor Vahit Bıçak var. Sayın Bıçak, merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Osman Bey, teşekkür ediyorum.
Evet, konuklarımıza şimdi söz verelim. Bütün bu olup bitenleri onlarla değerlendirelim. Önce Sayın Vahit Bıçak'la başlamak istiyorum bu görüntüleri çünkü sık sık onunla tartışıyoruz. Siyasetçilerden önce onun görüşünü alalım.
Mücadele yasasını işlerken rehberimiz olacak isim Profesör Doktor Vahit Bıçak, Polis Akademisi öğretim üyesi.
Sayın Bıçak.
Sayın Bıçak, hoş geldiniz. Konuyu değerlendiriyoruz.
Hoş bulduk Oğuz Bey.
Ankara'da bir konuğumuz var. Polis Akademisi Güvenlik Bilimleri öğretim üyesi Profesör Doktor Vahit Bıçak. Sayın Bıçak, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sayın Aksever.
İhtiyacı açısından Vahit Bıçak'a dönüp soralım. Siz bu yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gibi hemen öncesinde reklamların Profesör Doktor Sayın Vahit Bıçak'la birlikteyiz.
Bu
Polis Akademisi Güvenlik Bilimleri Fakültesi Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Öğretim Üyesi Sayın Bıçak bizlerle birlikte. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu konuları değerli konuklarımız Doçent Doktor Vahit Bıçak ve Yardımcı Doçent Doktor Mesut Bedri Er Yılmaz ile ele alacağız,
Tekrar kusura
Önemli bir başka konuğum daha var.
konuşacağız.
Başbakanlık İnsan Hakları Başkanlığı Başkanı. Yani insan haklarından en tepede sorumlu olan kişi. Sayın Doçent Doktor Vahit Bıçak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz Başbakanlığın, aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı'nın da danışmanısınız. Bir yerde size insan hakları çarı demek gerekiyor. Yani insan hakları sizden soruluyor. Ben hemen şunu sormak istiyorum. Seyirciler, manşet devam ediyor. Vahit Bey, siz İnsan Hakları Başbakanlık İnsan Hakları Başkanlığı'nın başkanısınız. Bu konularda en üst düzeyde yetkili olan insansınız. İşkence. Vahit Bey, siz bastırın, biz sizi destekleriz. O bakımdan hiç şüpheniz olmasın. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir güzel haberlerle geldiniz. Baksanıza isim yasağındaki son engelin de aşılmış olmasını son haber olarak seyircilerimize verebildik ve aynı zamanda sizin yaptığınız çalışmalara. Siz yapın, biz de sizi destekleyelim. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Sevgili seyirciler, şimdi hemen bu güzel açıklamaların arkasından gazetemizi baskıya verebiliriz.
Ben teşekkür ederim Sayın Bülent.